Asma suratını. Sen anneni hepimizden daha iyi tanıyorsun. Öfkesi geçince gelecek.
Sen bir kalk bakayım şöyle.
Hı?
Kalk mı kalk. O ne güzellik kız. Şişt. Allah'tan sadece minikler var orada.
Ay çok teşekkür ederim.
Ha, prensesim benim.
Senin desteğini alıp işe gitmek ne kadar güzel bir şey Faruk.
Ben hep senin yanındayım, bunu biliyorsun değil mi? Yani son zamanlarda yaşadıklarımdan dolayı biraz bunu yansıtamamış olabilirim. Affedersin.
Ben senin kalbini biliyorum. Ben de sana biraz bağırdım. <laughs> Stresten. Annen de senin kalbini biliyor. O yüzden. Bugün en kaçı?
Günayın doğum günü. Doğum günü.
Ay hayır. Ay yine unuttuk. Ay bak görüyor musun? Geçen sene de aynısı olmuştu. Ben seninle barışmıştım. Elimden tutup konağa götürmüştüm. Kadının doğum gününün içine şey yapmıştık. Ya hatırlıyor musun? Gülme. Ne yapacağız?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Merak etme. O, o, o zaman anlamadı ama şimdi anlamıştır o dünyanın en güzel hediyesini verdiğimi.
Faruk ne yapacağız?
Dur, dur, dur. Şimdi izin verecek mi peki bu durumda doğum günü kutlamamıza?
Hayatım izin verilen bir şey değil. Öğrendim ki alınan bir şey yani.
Dur, bu, bu bir fırsat. Bir dakika, bir dakika dur. Değil mi?
Aynen öyle.
Bu bir fırsat. Ben ona çok güzel bir şey almam lazım. Bir çiçek, böyle çiçek, tamam çiçek alayım. Bir de hediye düşünelim buna. Güzel şöyle al, alıcı bir şey. Bu, annem ne ister şimdi? Ne alayım ben ona? Çiçek falan da. Sen de bir yardım etsene ya.
<laughs> Ya dur sen bir sakin ol. Bir sakin ol tamam düşünelim. Abdüş bu ne hal?
Çalışmak istiyorsa çalışsın. İki gün sonra sıkılıp gelmez.
Günaydın.
Günaydın. Ben çayını koyayım.
E oğlum günaydın yok mu?
İpek işe başlıyormuş abi. Sizin orada. Kolay gelsin.
Süreyya da bugün işe başlıyor.
Günaydın.
Günaydın, gel çayını koyayım.
Yok Nurgül abla sağ ol. Ben geç kalıyorum zaten.
Siz aynı yere gitmiyor musunuz?
Ben biraz geç gideceğim.
Günaydın. Ciddi ciddi başlıyorsun ha? Çok güzel olmuşsun, hayırlısı olsun.
Aynen. Teşekkür ederim.
Günaydın. Merhaba Fikret.
Günaydın.
Ay, ay iki ayağımız bir pabuca girdi. Ay, yok yok. Ay yok kuzum. Ay kuzum. Ay. Günaydın, günaydın. Aa İpek, sen de mi bize geliyorsun?
Yok, işe başladım ben, işe gidiyorum.
Aa, aa. Ay öyle mi? Hadi, <laughs> çok şaşırdım. Hayırlısı olsun.
Daha çok şaşırtacağım ben sizi inşallah.
İnşallah.
Nurgül abla bir gelir misin?
Ay hoş geldin, hoş geldin.
Afiyet olsun.
Teyze otursana.
Hoş geldiniz.
Yakışıklım.
Ay yorulduk biz oğluşumla.
Oy.
Bakalım küçük Akif.
Yorulduk biz. Ay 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 ay.
<laughs> Akif Paşa ne yapıyorsun?
Ay ay ay. Ne Akif Paşa ya? Bana da benziyor.
Oh.
Yakışıklım. Cihan'ım. Ya bir şey konuşmam lazım unutmadan. Bugün Esma annenin doğum günü.
Ha.
Ben takvime falan kafalar gitti. Of.
Sorma, ben de atlıyordum az kalsın.
Kutlamamız lazım.
Ne yapacağız? Kadın eve gelmek istemiyor.
Tamam, biz gideceğiz. Dışarıda kutlayacağız.
Ay, çok güzel dedin kuzum da. Nasıl olacak?
Ya hiç girmek istemiyorum hani aranıza. <laughs> Ben dışarıdan kim oluyorum tabii. Ortam da gergin de. Yani şimdi Esma Hanım da iki çiçek iki böceğe kanacak bir kadın değil. Hani inadı mina.
Teyze.
Kaşım gözüm iki kanat yani. Ay kız kıza bir kutlama yapalım mı?
Eyvah.
E, yani nasıl yapacağız? Ben nasıl ayarlayacağım? İşe gideceğim, hediye alacağım, daha anneme uğrayacağım. Zaman yok ki.
Aman sen karışma, her şeyi ben yapacağım. Tamam, ben yapıyorum bu işleri.
Sen.
Sen.
Ne var ayol, ne şaşırıyorsunuz bu kadar garip olan ne var bunda? Allah Allah. Ay bu da aynı babası. Tap.
Ya.
Dışarı çıkacağız ya, boşaltım işlerini yapacak. İlla yapacak.
Oo.
Ha.
Teyze.
Aynı o. Tamam, ben hemen geliyorum. Ya merak etmeyin, ben yaparım. Bende o, bende. Tamam, siz sadece ikna edin. Bayılacak, garanti ediyorum ya.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
<laughs> Senem, organizasyon. Değil miyiz?
Ya Allah Allah ya. Öf, takıldınız kınaya. İyi ki bir kına yaptık yani. Hayret bir şey. Hem kadının bir suçu yoktu. Ben suçu olana haber vereyim. <laughs>